Şehrimizde gerçekten ciddi anlamda şu an turizm sezonu açılması vesilesiyle şoför bulmakta zorlanıyoruz. Şu an gerek ekonomik kriz gerekse de şoför maliyetlerinden dolayı ciddi anlamda hem maaşı anlamında şoför bulmakta zorlanıyoruz. Defaken gerek ulusal basında, gerek yerel basınlarda, gerek sosyal medyalarda şoför aradığımızı dile getirmeme nazaran hala 190'a yakın aracımız yatmakta. Birçoğu şoförsüzlükten şu an yatıyor araçlarımızın. Ciddi anlamda şoför sıkıntımız var. Tabii ki buradan bir kez daha bu toplu taşıma işi veya şoförlük işi arayan arkadaşlara bir kez daha çağrıda bulunalım. Bize Antalya Otobüsçü Odası'na müracaat ettikleri takdirde iş hazırdır. 12 ay boyunca iş garantisi var. İşte 7.000-7.500 lira civarında maaşla arkadaşları çalıştırıyoruz. Tabii ki şoför arkadaşlar da maaş anlamında az bulduğunu dile getiren şoför esnaf arkadaşlarımız da var. Bunun etkeni tabii ki şehrimizde işte pandemi öncesi 400 bin yolcu taşırken şu an geldiğimiz noktada kısıtlamalar, pandemi kısıtlamalar kaldırılmasına nazaran hala 230 bin civarında yolcu taşıyoruz. Bu da 170 bin civarında bir eksi yolcu demek. Baktığımızda, Türkiye verilerine baktığımızda en fazla otomobil kullanılan şehirlerden bir tanesiyiz. Antalya'da şehrimizde iki kişiye bir otomobil düşüyor. En fazla araç sayısına baktığımızda Türkiye'de 4. sıradayız. Bunlar hepsi bir etken. Tabii ki halkımız toplu taşıma kullanmadığı müddetçe toplu taşıma ücretleri de mecburen artış gösteriyor. Vesilesiyle esnaf ciddi anlamda zarar etmesi vesilesiyle şoför esnafına da ciddi böyle iyi maaşlar da veremiyor. Bu da tabii ki şoför esnafının turizme kaymasına neden oldu.